Evet arkadaşlar, nakile devam ediyoruz. Öğrencinin nakli öğrenci velisinin başvurusu üzerine e-okul sisteminde e, sistemi üzerinden okul yönetimince yapılır. Nakiller, buraya çok dikkat. Nakiller Eylül ayının ilk iş günü başlar ve ders yılı sonuna on beş iş günü kalıncaya kadar devam eder. Ancak doğal afet, sağlık ve ailenin adres değişikliği gibi nedenlerle bu süre aranmaz. Ee, bir başka önemli bir ifade, iller arası nakillerde en çok beş günlük süre devamsızlıktan sayılmaz arkadaşlar. Yani bu on beş, beş, bu sayısal ifadeleri genelde soruyorlar, seviyorlar. O yüzden bu sayısal ifadelere dikkat edelim. Ee, şehit, harp malulü ve muharip gazi çocukları, milli sporcu olan çocuklar, e, özel eğitime ihtiyacı olan çocuklar ile ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun, Sosyal Hizmetler Kanunu, Çocuk Koruma Kanunu kapsamındaki çocukların nakilleri, durumlarını belgelendirmeleri şartıyla kontenjan şartı aranmadan ve ulusal adres veri tabanındaki adreslerine bakılmaksızın istedikleri okula yapılır diyor. Ortaokuldan İmam Hatip Ortaokulu'na geçmek isteyen öğrencilerin nakli, İmam Hatip Ortaokulu Müdürlüğü'nce oluşturulacak komisyon tarafından ortaokulda zorunlu dersler arasında olmayıp İmam Hatip Ortaokulu'nda okutulan zorunlu derslerden beşinci, altıncı ve yedinci sınıflarda aynı eğitim ve öğretimin yılının ikinci dönemini başına kadar, sekizinci sınıfta ise Eylül ayı son iş gününe kadar yapılacak sınavda başarılı olmaları halinde yapılır. Yani kısaca ortaokulda zorunlu değil ama İmam Hatip Ortaokulu'nda zorunlu. beş, altı, yedi için eğitim öğretim yılının ikinci döneminde, dönemi başına kadar daha doğrusu, sekizinci sınıfta ise Eylül ayının son iş gününe kadar ki buraya dikkat edelim. Okul çalışanlarının istemeleri halinde çocukların nakli ulusal adres ve veri tabanındaki adreslerine bakılmaksızın görev yaptıkları okula yapılır. Yeni okul açılması veya kayıt alanının değiştirilmesi sebebiyle farklı okullara devam etmek zorunda kalan kardeşlerin nakilleri velinin isteği doğrultusunda kardeşlerden birinin okuluna yapılır. Anne ve babanın ikisinin de çalışması ve istemeleri halinde öğrencinin nakli belgelendirilmesi şartı ile anne veya babasının çalıştığı adresin kayıt alanındaki okula yapılır arkadaşlar. İlköğretim kurumlarında sınıf mevcutları otuzun altında kalan okulların boş kontenjanları derslerin başladığı haftanın ilk iş gününde e-okul sisteminde ilan edilir. Bu okullara kayıt alanı dışından, dışından öğrencisini nakil ettirmek isteyen ve velilerin başvuruları derslerin başladığı ilk hafta içerisinde e-okul sistemi üzerinden alınır. İkinci haftanın ilk, ilk iş günü yapılan nakil başvurularının boş kontenjandan fazla olması durumunda nakil ile gelecek olanlar e-okul sistemi üzerinde kura çekilerek belirlenir ve ardından bu kişilerin nakilleri yapılır. Üniversiteler bünyesinde güzel sanatlar eğitimi veren ilköğretim kurumları ile İmam Hatip Ortaokullarında ortaokul hafta, haftalık ders çizelgesi dışındaki zorunlu derslerden sınıf tekrarına kalan öğrencilerin bu dersler dışındaki diğer zorunlu derslerden başarılı olmaları durumunda velilerin yazılı başvurusuyla başka bir ilköğretim kurumundaki bir üst sınıfa nakilleri yapılır.
Taşıma kapsamına alınan okullarda öğrenim gören öğrenciler e-okul sistemi üzerinden taşıma merkezi olarak belirlenen ilköğretim kurumlarına naklen kaydedilir. Öğrencisinin tamamı taşınan okullarda elektronik ortamda tutulanlar dahil her türlü defter, dosya, kayıtlar ve resmi belgeler taşıma merkezi ilköğretim kurumuna teslim edilerek saklanır ve okuldaki taşınır malların listesi İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yazılı olarak bildirilir. Milli Eğitim Bakanlığı Okul Öncesi Eğitim ve İlköğretim Kurumları Yönetmeliğine göre doğal afet, sağlık ve ailenin adres değişikliği gibi nedenler hariç olmak üzere nakiller ne zaman başlar ve ne zamana kadar devam eder diyor. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Ders yılı başında başlar. Yani aslında Eylül ayının ilk iş günü başlar ve ders yılı sonuna on beş iş günü kalıncaya kadar devam eder. İller arasındakilerde en çok kaç günlük süre devamsızlıktan sayılmaz? beş günlük süre devamsızlıktan sayılmaz arkadaşlar. Denklik ile kayıt, denkliği kabul edilmiş olan özel Türk okulları ile azınlık veya yabancı okullardan resmi okullara naklen gelen öğrenciler, öğrenim belgelerinde gösterilen sınavlara sınavsız alınırlar. Yabancı ülkede öğrenim görmekteyken yurdumuza gelen öğrencilerin öğrenim belgeleri İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce incelenerek öğrenime devam edecekleri sınıflar belirlenir. Öğrenim belgesi bulunmayan öğrenciler hakkında yaş ve gelişim seviyesine göre işlem yapılır. Gerektiğinde rehberlik öğretmen öğretmenden de yararlanılır. Evet, sınavla kayıt mecburi ilköğretim çağında olup yurt dışında bulunması, tutuklu olması, oturduğu yerde okul bulunmaması ve sağlık durumu nedeniyle hiç okula gidememiş veya öğrenime ara vermiş çocuklardan özel bir şekilde kendini yetiştirmiş olanlar sınavla tespit edilecek bilgi düzeyine ve yaşına uygun sınıfa kaydedilir. Bu sınavlar ilkokullarda okul müdürünün başkanlığında en az iki öğretmenin, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında ise okul müdürünün başkanlığında alan öğretmenleri ile okul rehberlik öğretmeninin katılacağı bir komisyon tarafından yapılır. Yatılı bölge ortaokuluna kayıt. Yatılı bölge ortaokulunun öğrenci alacağı yerleşim yerleri ve öğrenci sayısı kayıtlar başlamadan en az bir ay önce İl Milli Eğitim Müdürü veya görevlendireceği İl Milli Eğitim Müdürü'nün yardımcısı başkanlığında ilçe Milli Eğitim Müdürleri ve yatılı bölge ortaokulu müdürlerinden oluşan bir komisyon tarafından tespit edilir. Okulu bulunmayan veya öğrenci yetersizliği nedeniyle okulu kapatılan yerleşim birimlerindeki öğrenciler ile birleştirilmiş sınıfları bulunan ilkokullarda dördüncü sınıfı tamamlayan ve taşımalı eğitim kapsamına alınamayan mecburi ilköğretim çağındaki öğrenciler de yatılı bölge ortaokullarına alınırlar. Bulunduğu ilde yatılı bölge ortaokulu bulunmayan öğrenciler diğer illerdeki yatılı bölge orta, ortaokullarına yerleştirilir. Olağanüstü durumlarda ve özel durumu olan öğrencilerin kayıtları ise Milli Eğitim İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce belirlenen yatılı bölge ortaokullarına yapılır. Yatılı bölge ortaokulunun öğrenci alacağı yerleşim yerleri ve öğrenci sayısı kayıtlar başlamadan en az kaç ay önce tespit edilir? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Cevabımız arkadaşlar A seçeneği, en az bir ay önceden tespit edilir. Okul öncesi eğitim ve İlköğretim Kurumları yönetmeliğine göre nakiller hakkında verilenlerden hangisi doğru değildir diyor arkadaşlar. A. Nakiller Ağustos ayının ilk iş günü başlar ve ders yılı sonuna beş iş günü kalıncaya kadar devam eder diyor. Hayır arkadaşlar, nakillerimiz e, Eylül ayının ilk iş günü başlar ve son on beş güne kadar devam eder. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Diğerlerini zaten okursunuz. Öğrenci dosyası okul öncesi eğitim ve ilköğretim kurumlarında e-okul sisteminde her öğrenci için öğrenci dosyası tutulur. Okul öncesi eğitim kurumları ve ilkokullarda sınıfı okutan öğretmen, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında şube rehber öğretmeni öğrenci dosya bilgilerini e-okul sistemine zamanında işler ve gerekli güncellemeleri yapar. Bilgilerin e-okul sistemine işlenmesi ve güncellenmesinin takibinden okul yönetimi sorumludur. Devam ve devamsızlığın izlenmesi ve izin verme. Çocukların devamsızlıkları okul öncesi eğitim kurumlarında öğretmen, ilkokullarda sınıf öğretmeni, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında ise okul yönetimi tarafından e-okul sistemine işlenir ve yöneticiler tarafından takip edilir. Okul öncesi eğitim kurumlarında kayıtları yapılan çocukların kuruma günlük eğitim aksatmayacak şekilde devam etmelerinin sağlanması esastır. Ancak özel eğitim e, ihtiyacı olan çocuklar ile özel yetenekli çocukların sosyal uyum ve gelişim özelliğine göre bireyselleştirilmiş eğitim programı geliştirme biriminin kararı ile günlük devam sürelerinde esneklik sağlanır. Özürsüz olarak aralıksız on gün okula devam etmeyen çocuğun velisi okul müdürlüğünce yazıyla uyarılır. Bu uyarıya rağmen özürsüz olarak aralıksız otuz gün okula devam etmeyen ve devam ettiği halde üst üste iki aylık ücreti yatırılmayan çocukların kaydı silinir. Bu durum veliye yazılı olarak bildirilir. Aylık aidatını zamanında ödemeyen, geçmiş aylardan borcu kalan ve devamsızlık nedeniyle okulla ilişiği kesildiği halde okula devam ettirilen çocukların ücreti veliyle yapılan sözleşme hükümleri çerçevesinde tahsil edilir. İlköğretim kurumlarında İlköğretim kurumlarında öğrencilerin okula devamları zorunludur. Bir derse girdiği halde bir veya daha fazla derse özürsüz olarak girmeyen öğrencinin durumunu ders öğretmeni okul yönetimine, Okul yönetimi ise velisine ivedilikle bildirir ve öğrencinin devamsızlığı yarım gün sayılır. İlköğretim kurumlarındaki öğrencilerden okulun bulunduğu yerleşim biriminin dışına çıkan, adresi bulunmayan ve okulu olmayan bir yere gidenlerin durumu okul yönetimince e-okuldaki devam bölümüne zamanında işlenir. Öğrencilerin devamsızlıkları e-okul sistemi üzerinden okul yönetimlerine sürekli takip edilir. E, okul yönetimlerince sürekli takip edilir. Yurt dışına giden öğrencilerin yurt dışı adresi e-okul yönetimince e-okul sistemine işlenir. Bakanlıkça yurt dışındaki okullara devamlarının sağlanması ile ilgili tedbirler alınır. Bu durumdaki veya yurt dışında adresi tespit edilemeyen öğrencilerin kayıtları yaşları öğrenim çağı dışına çıkıncaya kadar e-okul sisteminde pasif hale getirilir. Evet, önemli bir cümleye geliyorum arkadaşlar. Öğrencinin geçerli mazereti ve velinin başvurusu üzerine okul yönetimi tarafından bir öğretim yılı içerisinde on beş güne kadar izin verilebilir. Buraya dikkat arkadaşlar, on beş güne kadar öğrenci izin alabiliyor veli tarafından. Öğrenci izin alabiliyor. Devamsızlık yapan öğrencilerin durumları veliye posta, e-posta veya kısa mesaj yolu ile bildirilir. Bulaşıcı bir hastalık nedeniyle okula devam edemeyen çocuklar sakınca olmadığına ilişkin sağlık kuruluşlarından alınacak rapor ile kuruma devam edebilirler diyelim. Milli Eğitim Bakanlığı Okul Öncesi Eğitim ve İlköğretim Kurumları Yönetmeliğine göre İlköğretim kurumlarında öğrencinin geçerli mazereti ve velinin başvurusu üzerine okul yönetimi tarafından bir öğretim yılı içerisinde en fazla kaç güne kadar izin verilebilir diyor. B seçeneği on beş güne kadar, en fazla on beş güne kadar izin verilebilir arkadaşlar. Bir derse girdiği halde bir veya daha fazla derse özürsüz olarak girmeyen öğrencinin arkadaşlar devamsızlığı ne kadar süre sayılır? Yarım gün sayılır. Doğru cevap yarım gün olacaktı. Haberiniz olsun. Öğrenim çağı dışına çıkan öğrenciler. İlköğretim kurumlarına kayıtlı öğrencilerden mecburi ilköğretim çağı dışına çıkan ilkokul öğrencileri ders yılı sonuna kadar öğrenimlerine devam ettirilir. Bu öğrencilere öğretim yılı sonunda öğrenim belgesi verilerek yaygın eğitime yönlendirilir. Mecburi öğrenim çağını bitirdiği ders yılı sonuna kadar ortaokul veya İmam Hatip Ortaokul öğrenimlerini tamamlayamayan öğrenciler öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok iki eğitim ve öğretim yılı daha okullarına devam ettirilir. Bu çok önemli bir bilgiydi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu iki yıllık uzatma sonunda da ortaokul veya İmam Hatip Ortaokul öğrenimini tamamlayamayanlara ders yılı sonunda öğrenim durumu gösterir, öğrenim belgesi düzenlenir ve açık öğretim ortaokuluna yapılır.
Başarısız olanlar da ek üçte yer alan öğrenim belgesi düzenlenerek, düzenlenerek açık öğretim ortaokuluna yönlendirilir. Mecburi öğrenim çağı dışına çıkan ve iki yıl daha öğrenim görmesine imkan verilerek sekizinci sınıfa geçen ortaokul veya İmam Hatip Ortaokul öğrencilerinin o eğitim ve öğretim yılı ders kesimi sonuna kadar okula devamları sağlanır. Ders yılı sonunda başarılı olanlara öğrenim belgesi düzenlenir. Başarısız olanlara da öğrenim belgesi düzenlenerek açık öğretim ortaokuluna yönlendirilir. Mecburi öğrenim çağını bitirdiği ders yılı sonuna kadar ortaokul veya İmam Hatip Ortaokul öğrenimlerini tamamlayamayan öğrenciler öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok kaç eğitim ve öğretim yılı daha okullarına arkadaşlar devam ettirilir? iki eğitim öğretim yılı daha okullarına devam ettirilir. Öğrenci başarısının değerlendirilmesi, ölçme ve değerlendirmenin genel esaslarına bakalım. Ders yılı ölçme ve değerlendirme bakımından birbirini tamamlayan iki dönemden oluşur. Başarının ölçülmesi ve değerlendirilmesinde öğretim programlarında belirtilen e, amaçlar ile kazanımlar esas alınır. Ölçülecek kazanımın özelliğine göre ilgili dersin öğretim programında yer alan ölçme ve değerlendirme esaslarına uyulur. Kaynaştırma, bütünleştirme yoluyla eğitimlerine devam eden öğrenciler için bireyselleştirilmiş eğitim programı geliştirme birimi tarafından bireyselleştirilmiş eğitim programı B E P hazırlanır ve bu öğrencilerin başarıları bu programda yer alan amaçlara göre değerlendirilir. Evet, burası önemli arkadaşlar. İlkokul bir, iki ve üçüncü sınıflarda öğrencilerin başarısı, gelişim düzeyleri dikkate alınarak öğretmen rehberliğinde gerçekleştirilen ders etkinliklerine katılımları ile öğretim programlarında belirtilen ölçme ve değerlendirme ilkelerine göre tespit edilir. Karnede, buraya çok dikkat arkadaşlar, çok iyi, iyi ve geliştirilmeli şeklinde gösterilir. İlkokul dördüncü sınıfta öğrenci başarısı, sınavlar ile ders etkinliklerine katılım çalışmalarından alınan puanlara göre değerlendirilir. Ortaokul ve İmam Hatip Ortaokullarında öğrencilerin başarısı, sınavlar, ders etkinliklerine katılım ve varsa proje çalışmalarından alınan puanlara göre değerlendirilir. Puanla değerlendirme, İlkokul dördüncü sınıf ile ortaokul ve İmam Hatip Ortaokulu'nda dönem puanı, yıl sonu puanı ve yıl sonu başarı puanı yüz tam puan üzerinden belirlenir. Yüzlük puan sisteminden sıfır, kırk dört virgül doksan dokuz puanlar başarısız, kırk beş ve Ölçme ve değerlendirmenin niteliği ve sayısı önemli kısımlardan bir tanesi. İlkokul dördüncü sınıf ile ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında öğrencilere dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda her dersten bir dönemde iki sınav yapılır. Sınavların zamanı en az bir hafta önceden öğrencilere duyurulur ve bir sınıfta şubede bir günde yapılacak sınav sayısı ikiyi, her bir sınav süresi ise bir ders saatini geçemez. Ortak değerlendirme yapılmasına imkan vermek üzere sınavlar ilgili zümre kararı doğrultusunda okul müdürlüğünce ortak olarak da yapılabilir. Ortak sınavların soruları ve cevapları cevap anahtarları zümre öğretmenlerince hazırlanır. Öğretmenlerce yapılan sınavlarda farklı soru tiplerine yer verilir. Soruların konulara göre dağılımı yapılırken ağırlığın bir önceki sınavdan sonra işlenen konulardan olmak kaydıyla geriye doğru azalan bir oranda ve dönem başından beri işlenen konulardan seçilir. Sınavlardan önce sorularla birlikte cevap anahtarı da hazırlanır ve sınav kağıtları ile birlikte saklanır. Cevap anahtarında her soruya verilecek puan ayrıntılı olarak belirtilir. Sınav soruları imkanlar ölçüsünde çoğaltılarak öğrencilere dağıtılır. Kopya çeken öğrencinin sınavı geçersiz sayılır ve puanla değerlendirilmez. Ancak dönem puanının hesaplanmasında aritmetik ortalama alınırken sınav sayısına dahil edilir. Ayrıca bu durum ders öğretmenince okul yönetimine de bildirilir arkadaşlar. İl veya ilçe bazında ilgili zümre kararıyla ortak sınavlar yapılabilir. Gerektiğinde bakanlıkça ülke veya bölge bazlı olarak ortak sınavlar yapılabilir. Ortak sınavların uygulanması ile ilgili, bura çok önemli. Ortak sınavların uygulanması ile ilgili usul ve esaslar yönerge ile belirlenir. Dikkat arkadaşlar, yönetmeliği koyar şıklara zaten e, A K S yani adaylık kaldırma sınavının çoğunda yönetmeliği işaretliyoruz ama burada dikkat, burada yönergeyi işaretleyeceğiz. Ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında öğrencilere ders yılında istedikleri ders veya derslerden bireysel ya da grup çalışması şeklinde öğretmen rehberliğinde en az bir proje hazırlatılır arkadaşlar. Projeler verildikleri dönemde değerlendirilir. Proje vermeyen öğrencinin proje notu sıfır olarak değerlendirilir. Öğrencilere her dönemde her bir dersin haftalık ders saati sayısı iki ve daha az olanlara iki, haftalık ders saati sayısı ikiden fazla olanlara ise üç defa ders etkinliklerine katılım puanı verilir. Bununla ilgili çıkmış sınav sorusu var arkadaşlar, haberiniz olsun. E, son cümlemiz rehberlik ve sosyal etkinlikler puanla değerlendirilemez. Ölçme ve değerlendirmeye katılmayanlar, öğretmenler tarafından yapılan sınavlara herhangi bir nedenle katılamayan ve projesini zamanında teslim edemeyen öğrencinin durumu okul yönetimince yazılı, e-posta veya bakanlık mobil bilgi servisi ile velisine bildirilir. Veli öğrencisinin, burası çok önemli, veli öğrencisinin sınava katılamama veya projesini zamanında teslim edememe e, gerekçesini en geç beş iş günü içinde okul yönetimine yazılı olarak bildirilir arkadaşlar. Bildirir. Bu çok önemli, çıkabilir, bekliyorum, haberiniz olsun. Öğretmenler tarafından yapılan sınavlara katılamayan veya okul yönetimince özrü uygun görülen öğrenciler ders öğretimin, öğretmeninin belirleyeceği bir zamanda önceden öğrenciye duyurularak dersin niteliğine göre yapılacak değerlendirme etkinliğine alınır. Bu ölçme değerlendirme etkinliği sınıfta diğer öğrencilerle ders işlenirken yapabileceği gibi ders ders dışında da yapılabilir. Öğrenciler projelerini öğretmeninin belirleyeceği süre içinde teslim eder.
Sınavlara geçerli özrü olmadan katılmayan, projesini zamanında teslim etmeyen öğrencilerin durumları puanla değerlendirilmez. E-okul sistemine G yani girmedi ibaresi işlenir. Ancak dönem puanı hesaplamalarında sınav ve proje adedi tam olarak alınır. Sağlık durumu engeline göre dersler arkadaşlar. Sağlık durumları veya bedensel engelleri nedeniyle uygulama dersleri, uygulamalı derslere giremeyecek durumda olan öğrenciler bu durumlarını sağlık kurum ve kuruluşlarından alacakları raporla belgelendirmek zorundadır. Bu durumdaki öğrenciler rapor süresince bu derslerde raporda belirtilen faaliyetlerden sorumlu tutulmazlar. Derslerin özelliğine ve katıldıkları etkinliklere göre değerlendirilerek gerekli yerlerde raporlu oldukları belirtilir. Uygulamalı derslerle ilgili özür başvurusu öğrencinin velileri tarafından dilekçe ile okul müdürlüğüne yapılır. Usulüne uygun olarak alınmayan raporlar kabul edilmez. Alınacak raporlarda süre belirtilmemiş ise yalnız o eğitim ve öğretim yılı için geçerlidir. Geçerli sayılır. Ölçme ve değerlendirme sonuçlarının duyurulması. Sonuçlar, sınav sonuçları, sınavların yapıldığı projelerin değerlendirilmesi ise teslim edildiği tarihten başlayarak en geç on iş günü içinde e-okul sistemine işlenir ve öğrencilere bildirilir. Çok önemlidir arkadaşlar, çıkabilir. Sınav kağıtları incelenmek üzere öğrencilere dağıtılır ve varsa yapılan ortak hatalar sınıfta açıklandıktan sonra geri alınarak bir eğitim ve öğretim yılı saklanır. Bu da önemli. Projeler öğretmen tarafından değerlendirildikten sonra öğrenciye iade edilir ve öğrenci tarafından ders yılı sonuna kadar saklanır. Ders etkinliklerine katılım, sınav ve projeye verilen puanlar e-okul sisteminin ilgili bölümüne işlenir diyoruz. Öğrencilerin hazırladıkları projelerin değerlendirilmesinde kullanılan dereceli puanlama ölçekleri de arkadaşlar bir yıl saklanıyor. Haberiniz olsun. Saklama genelde bir yıl oluyor. Sınıf geçme öğretmen puan çizelgesi. İlkokul dördüncü sınıf ile ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında öğretmenler her ders için öğrencilere verdikleri puanları e-okul sistemindeki öğretmen puan çizelgesini zamanında işler. Her dönem sona ermeden beş gün önce okul yönetimince e-okul sisteminden çıktısı alınan öğretmen puan çizelgesi ilgili öğretmenlerle birlikte kontrol edilerek imzalanır ve okul müdürü tarafından arkadaşlar onaylanarak e, dosyasında saklanır diyoruz.